Aynur Karaca, Malatya'dan geliyoruz. Gece depreminde çok korktuk. Dışarı kendimizi zor attık. Ne olduğunu da anlamadık. Kalktık gece saat 3-4 gibiydi. Şaşırdık. Kendimizi zor dışarı attık. Korkudan ne yapacağımızı bilmedik. Her birimiz bir yana savrulduk. İkinci depremde de bir sürü misafir vardı. En az 10 tane çocuk vardı içeride. İlk öncekinde geldiler. Sonra onların hepsini dışarı attık. Bütün din kardeşlerimiz, komşularımız, kardeşlerimiz hepsi göçük altında kaldı. Kar, fırtına, bayağı bir perişan olduk yani. Dışarıda böyle motor damları var. Oralarda çadır, kendi şeyimizine çadır kurduk. Onların içinde yaşadık. 3 gün boyunca işte o şeylerde, motor damlarında şeylerde kaldık yani. Ateş yaktık tenekelerin içinde. Çocuklara ekmek bulduysak yediler, bulmadıysak aç kaldılar. Buraya da akrabalarımız vardı. Onların sayesinde çağırdılar bizi, sağ olsunlar, Allah razı olsun, getirdiler bizi buraya. Buradaki insanlar çok iyi karşıladı. Allah bin kere razı olsun buradaki insanlarda. Çok şükür, Allah razı olsun, kafamızı koyacak bir yer verdiler, aş verdiler, her şeyi verdiler bize. Allah bin kere razı olsun buradakilerinde, Van Erciş'te. Erciş halkı depremi yaşadığı için bizi daha iyi anladılar, daha iyi davrandılar, daha iyi karşıladılar bizi. Erciş insanlarına teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah bin kere onlarda razı olsun. Devletimizde de Allah razı olsun. Yardımcı oluyor bize. Allah razı olsun herkeste de. Bütün din kardeşlerimize de yardımcı olsunlar. Onları da kurtarsınlar. Göçük altlarında kalanları da Allah yardımcısı olsun.
Merhaba, ben Ferhat Milisoğlu. Malatya'dan geliyorum. Malatya'da iki büyük deprem yaşadık maalesef. İlk depremi gece saat 4:17 sıralarında yaşadık 7.8 ile. Yaklaşık 2 dakika sürdü. 2 dakika boyunca hiç durmadı. Hatta şiddetini arttırdı. Yani öleceğiz zannettik. Kurtulacağımızı hiç beklemiyorduk yani. Şehadet getirip ölmeyi bekledik. Deprem bittikten sonra herkes tabii can havliyle kendini dışarı attı. Biz 3. kattaydık. Zor bela kendimizi dışarı attık. Müstakil bir ev vardı, oraya sığındık. Öğlen saat 13 civarlarında tekrar bu sefer ikinci sefer vurdu. O da 7.7 idi. Bütün dünya sallanıyordu resmen. Kaçacak yer yoktu. Yani çok korktuk. Yaklaşık 3 gün boyunca dışarıda kaldık. Çünkü kaldığımız yerde orası da çatladı.
3 gün boyunca arabanın içinde yattık. Tabii 3 gün boyunca herkes can derdine düştüğü için hani ekmek yok, su yok, yiyecek yok, temel ihtiyaç malzemeleri hiçbir şey yok. Aracın içindesin, kış günü dışarı soğuk, kar kış soğuk. Yer hiç durmuyor. Sürekli deprem oluyor. 3 gün sonunda buranın KYK yurdunun depremzedelere kucak açtığını duyduk. Van Erciş ilçesine geldik. KYK müdürlüğüne, KYK'ya geldik. Buraya yerleştik. Sağ olsunlar bizi kapıda güler bir yüzle karşıladılar. Gerek KYK müdürü olsun, gerek personelleri olsun, gerek buranın Erciş halkı olsun. 2 gündür buradayız. 2 gündür yani sürekli geliyorlar, ziyaretimize, halımızı, hatırımızı soruyorlar. Her türlü ihtiyaç malzemeleri getiriyorlar. Allah bin kere razı olsun. Devletimizden, milletimizden. Burada kendimizi kendi evimiz gibi hissediyoruz şu anda. Kesinlikle bize yabancılık çektirmiyorlar. Doğu insanının zaten Ali Cenap olduğunu biliyordum. Zaten misafirperver, iyi insanlar olduğunu biliyordum. Ama şurada kaldığımız şu 2 gün boyunca bunu bir kez daha ispat ettiler. Allah bin kere razı olsun hepsinden. Başta Erciş halkından olmak üzere devletimiz sağ olsun. Geride kalanlara, ölmüş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ kurtulanlara çok çok geçmiş olsun. Rabbim bir daha böyle bir felaket görmeyi nasip etmesin. Bizim şu anda kendi adımıza kurtulduğumuza seviniyoruz ama geride kalanlar adına gerçekten üzülüyoruz. Bu kötü günler elbet bir gün geçecek. Bu da hep birlikte el ele vermekle olacak. Halkımız sağ olsun her zaman yanımızda, devletimiz yanımızda. Düşen haline yine düşen anlıyor. Birkaç yıl önce Van Erciş'te de büyük bir deprem oldu. O zaman da binlerce insan ölmüştü. Binlerce insan da bir o kadar da yaralanmıştı, binaların altında kalmıştı. Onlar bizim halimizden anladıkları için ilk yardıma koşan yine onlar oldu. Teşekkür ediyoruz. Hepsinden bir kez daha Allah razı olsun.
Böyle. Abiye bay bay yapayım ben. Teşekkürler Erciş, teşekkürler Van.